Perakendeorg izleyicileri herkese merhaba. Ben Gün. Bugünkü konuğumuz Bella Maison C E O'su Muhammed Tan. Muhammed Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Çok merak ettiğim bir markasınız. O yüzden sorularıma hemen geçiyorum. Ee, bize biraz Bella Maison'dan bahsedebilir misiniz? Biraz bize Bella Maison'u tanıtabilir misiniz? Bir kuruluş hikayeniz nedir? Ee, bir de kaç mağazanız var? İstihdam seviyesi nedir? İstihdamda kaç kişi çalışıyor şu anda sizde?
Şahane. En sevdiğim şey Bella Maison'u anlatmak zaten. E, dün de başka bir e, paneldeydim. Orada da böyle heyecanla Bella Maison'u anlattım. Üst üste geldi. Bu hafta benim için keyifli bir hafta oluyor.
Şahane olmuş o zaman.
Bella Maison e, aslında bir aile şirketinin bir hikayesinin bir parçası, büyük bir parçası. Biz çok uzun yıllardır yurt dışında, Cezayir ülkesinde e, şirketleri olan bir aileyiz. E, Tan ailesi. E, Cezayir'de çok uzun yıllardır mobilya üretiminde faaliyet gösteren, aynı zamanda mobilya üretiminde kullanılan ham madde, yarı mamul e, toptancılığı yapan e, sektör lideri iki tane şirketin sahibiyiz orada. Ben de mobilya sektörünün içerisinde büyüdüm. E, ilkokul çağlarından itibaren e, fabrikada çıraklıktan, e, üniversite yıllarında e, mağaza satışı, satış danışmanlığı, sonra mağaza yöneticiliği, e, sonra mobilya tasarımcılığı yaptığım e, bir dönem, bir evre var hayatımda. Parakende ile tanışıklığım aslında mobilya sektöründen geliyor. Çünkü üniversite okuduğum yıllarda üç yıl boyunca mağazalarda fiziksel olarak çok ciddi bir sorumluluk içerisinde çalıştım. E, parakendeyi, ev dekorasyonunu, tasarımı aslında öğrendiğim dünya e, bu on yedi yirmi yaş arasındaki geçirdiğim e, Cezayir'deki okuduğum dönemdeydi. Bir Fransız Üniversitesi'nden mezunum ben. E, akabinde e, kısa bir Amerika hikayem var. Cezayir'den e, Amerika'ya bir kaçış hikayesi. E, orada kabımıza çok sığamadık. Ondan sonra Amerika'da kaldım bir dönem. Daha sonra Türkiye'ye döndüm ve Türkiye'de e, kendi kurumsal deneyimlerim oldu burada. E, beyaz yaka olarak e, belli başlı birkaç pozisyonda e, çalışmalar gerçekleştirdim. E, yaklaşık iki bin on beş yılı gibi de artık Cezayir'deki şirketlerimiz için ailemiz adına Türkiye'de bir operasyon kurmamız gerekti. E, o operasyonu başladıktan sonra kısa bir süre sonra da e, Bella Maison'la alakalı girişimler içerisinde bulunmaya başladım. İlk başta aslında e, tamamen Cezayir'deki şirketlerimizin Türkiye'den satın alma operasyonlarını yöneten bir ihracat operasyon şirketi kurmuştuk. E, fakat tabii ben yine kabıma sığamadığım için o dönemlerde bu operasyonu böyle e, birkaç kişiyle e, hallettik. Akabinde Türkiye'de neler yapabiliriz? Ailemiz adına Türkiye'de bir yatırım gerçekleştirecek olursak bunlar neler olur diye e, ciddi anlamda emek harcadığımız, fikir çilesi çektiğimiz bir döneme geçtik. E, o dönemlerde ben bir e, İstanbul'da yatak e, toptancılığı işine giriştim. Bir yatak distribution işi içerisine giriştim. E, Kayserili bir yatak üreticisinin İstanbul bölge distribütörlüğünü aldım. Bu bölge distribütörlüğü tabii ev kategorisine benim tekrar aslında Türkiye'de geri dönüşüm anlamına geliyordu. Çünkü e, daha önce mobilyasını yapıyorduk, yatak odası yapıyorduk Cezayir'de, mutfak dolabı yapıyorduk. Bu sefer de yapılmış yatak odalarına yatak e, servisine başladık. E, İstanbul'da altı ay içerisinde yaklaşık üç yüz tane semt mağazası gezdim o dönemde pazarlama ekibimle beraber. Çok yoğun tempolu koşturduğumuz bir işti bu. <clears throat> Tabii bu iş e, ev kategorisiyle alakalı ciddi anlamda bir fikir sahibi olmamı sağladı. Çünkü e, sadece bir pazar araştırması, bir rapor vesaire okuyarak değil, aslında sektörün e, semt sokaklarında, mahalle aralarında neler yaptığını deneyimleme fırsatını elde etmiş oldum. E, ve biz bu işe başladık. Bir yatak toptancısı olarak İstanbul'da e, hızlı bir şekilde bayilerimiz oluştu. Bizden ürün alan toptancılarımız oluştu. E, ciddi anlamda büyüyen, e, ticari anlamda başta çok keyifli olan bir operasyondu. Fakat hiç hayal etmediğimiz, düşünmediğimiz şeyler yaşandı sektörde. E, tabii ekonomi, Türkiye'nin ekonomisinin daralmasıyla birlikte sektörde e, ciddi anlamda vade artışları başladı. Biz de çok uzun yıllardır yurt dışında iş yapan bir aile olduğumuz için e, genetiğimiz vadeli ticarete çok alışık değil. E, bilmiyoruz yani, bu bizim kültürümüze biraz aykırı. Vadeler uzadıkça işin riski büyüdü. İşin riski büyüdükçe işten tat almamaya başladık. Mal satıyoruz ama ekonomi olarak hep riskli bir ticaretin içerisinde olduğumuzu gördük. Bu dönemde ben bu yatak işini aslında bir parakende işine çevirmeye niyetlendim. Çünkü e, Cezayir'de de daha önce deneyimlerim bu yöndeydi. E, bu işi mağazacılığa çevirelim. Biz yatak işinde bir parakende organizasyonu kuralım gibiydi. Fakat e, ben parakende ile alakalı e, işin içerisine girdikçe aslında Türkiye'de parakendenin e, genel gider maliyetlerinin, A V M kira maliyetlerinin e, çok yüksek e, oluşuyla karşılaştım ve yatak bu anlamda metrekarede çok verimsiz bir ürün. Yani yüz metrekare bir mağazaya altı yedi tane yatak anca koyabiliyorsunuz. Onlardan çıkaracağınız ciro da e, bu iş için çok yeterli bir ciro, çok yeterli bir karlılık getirmiyor. Tabii ben semt mağazalarında gördüğüm için İstanbul'da ev kategorisinde bu işler nasıl dönüyor vesaire, e, gördüğüm manzara şuydu. Onlar hem yatak satıyorlar, hem nevresim satıyorlar, hem dekorasyon grubu satıyorlar. Aslında e, Bayrampaşa'da herhangi bir semte gittiğiniz zaman, Nişantaşı'nda herhangi bir bölgeye gittiğiniz zaman o semt mağazalarında e, oranın halkı gidip o mağazalardan evlerine dair bütün ihtiyaçlarını, züccaciye ihtiyaçlarını, tekstil ihtiyaçlarını, dekorasyon ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. E, ben de bu fikirle dedim ki ya biz yatak satacaksak yanına bu mağazaların yapmadığı şekilde daha konsept bir iş yapalım. Yatağını da alsın müşteri bizden, ev dekorasyon ürünlerini, ürünlerini de alsın dediğim bir konsept yaratmaya çalıştım. Fakat o konsepti yaratırken kendimi ev dekorasyonunun o kadar içinde buldum ki e, bir süre sonra biz yataktan koptuk. Çünkü çok verimsiz bir ürün. Yani hem ciddi bir rekabet var. E, non-brand ürünlerin çok ciddi şekilde pazarda karşılığının olduğu bir alan.
Kendimi ev dekorasyon ve ev tekstilinin içerisinde buldum. Türkiye'deki mağazaları, Türkiye'deki markaları çok ciddi anlamda o dönemde e, profesyonel anlamda da ciddi bir şekilde analiz ettik. Yurt dışı seyahatlerim oldu. Yurt dışındaki markaları tahlil etme fırsatım oldu. E, ve biz e, o dönemde Bella Maison'la ilgili e, bu işi yapabileceğimize kanaat getirdik. Çünkü sektörde e, bir boşluk olduğuna inandık. En basit boşluğu şöyle tarif ediyorum. Kendimi ait hissedeceğim bir marka bulamadım ben Türkiye'de. Yani Bella Maison'u nasıl kurdum? E, kendime ait hissedeceğim, kendimi e, müşterisi olarak görebileceğim e, bir ev tekstili ve ev dekorasyon markası aslında bulamadım. E, var olan markalar ya çok ucuz ürünler satıyorlardı, çok e, koleksiyon odağı olmayan markalardı ya da var olan diğer markalar da çok pahalı ürünler satıyorlardı. Bella Maison'un kuruluş hikayesi böyle başladı. E, biz Bella Maison'u e, aslında
Biraz zorunluluktan ve piyasadaki e, sıkıntılardan e, kaynaklanan bir kuruluş hikayesi sezinledim. Aynı zamanda tabii sizin de çok ciddi bir şeyiniz var. Ne denir? E, bu konuya kanalize olmanızın da getirdiği bir şey var. E, çok güzel bir hikaye aslında. Çok yani tamamen aslında Türkiye'de olması gereken konsept bu yani böyle yatırımcıların, işte girişimcilerin bu şekilde pazardaki eksikleri, yanlışları görüp kendilerini ona göre modifiye edip o şekilde ilerlemeleri.
evet.
Sizinki de ona benziyor.
E, ben ticarette hiçbir yatırımı, hiçbir startup projeyi e, şöyle anlamlandıramıyorum maalesef. Yani hiç de etrafımda görmedim. Bir ampul yandı ve bir anda bir proje ortaya çıktı ve ben o projeyle işte e, dünyaları yarattım. Yani bu gerçekçi bir hikaye değil. E, her işin arkasında o işe getiren sizi bir serüven var, bir macera var, hatalar var, doğrular var, araştırmalar var, e, yanlış ekipler var, yanlış ürünler var. Biz bu serüveni yaşadık yani ve e, daha doğrusu bu serüveni yaşadıktan sonra kendimizi Bella Maison'un içerisinde bulduk. E, Bella Maison'u konumlandırırken de e, tüketicinin aslında ulaşılabilir olan e, ama premium hissedebileceği bir marka yaratmak istedik. Bella Maison'u da buraya konumlandırdık. Yani sektörde aslında böyle tam orta alanda birçok markanın yapmadığı bir fiyatlamayla, yapmadığı bir koleksiyon ve üslupla bir marka yaratmayı içerisine koyulduk ve e, şükür çok da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Yani şu an Bella Maison artık bulunduğu A V M'lerde tüketiciler tarafından e, aranan, e, keyifle alışveriş yapılan bir markaya dönüştü kısa bir sürede. E, şu an itibariyle Türkiye'de tabii pandemi bizim de mağaza sayılarımızı biraz yavaşlattı maalesef. E, Türkiye'de şu an on bir tane mağazamız var. Yakın zaman içerisinde önümüzdeki e, çeyrekte üç tane daha mağazamız açılacak. Artık şehir dışlarında biraz daha mağaza sayılarımızı artırıyoruz. İşte İzmir'de ilk mağazamızı açacağız. İzmir İstinye Park'ta. Ankara'da ikinci mağazamızı açacağız. Ankara Cephe A V M'de. E, önümüzdeki dönemde yine İzmir'de güzel bir lokasyonda üçüncü mağazamızı açmaya niyetleniyoruz.
E, böyle bir hikayesi var, böyle bir mağaza sayısı var. Bu Türkiye'deki mağaza sayımız. Bir de yurt dışı tarafı var bu işin. Yurt dışında Cezayir tabii bizim çok bildiğimiz bir pazar. E, orası bizim için olmazsa olmaz. Yıllardır hem ülkeyi çok iyi tanıyoruz hem de pazar boşluklarını biliyoruz. E, hızlı bir operasyonla Cezayir'de de mağazalaştık. Orada da dört tane mağazamız var. E, birazdan e, yurt dışına çok gitmeyeyim şimdi. Zaten oraya geliriz. E, yurt dışı tarafını öyle anlatırım.
Okey.
İstihdam e, kısmına gelecek olursak şu an Bella Maison'da Türkiye operasyonunda yaklaşık yüz elli e, arkadaşım çalışıyor benimle beraber. E, hem mağazalarda hem merkezde hem e, lojistik kısmında. E, Perakende şirketlerinde istihdam mağaza sayısıyla doğru orantılı olarak çok hızlı artıyor biliyorsunuz. Önümüzdeki üç dört ayda zannediyorum aramıza böyle bir e, otuz kırk arkadaşımız da katılacak. E, hem mağaza sayısını büyütüyoruz hem de merkez ofisimizi, istihdamımızı büyütebilmek için geçen Kasım ayında yeni bir lokasyona taşıdık. E, burada ekibimi de görüyorsunuz arkada böyle hemen ofiste. E, yüz yirmi kişilik böyle yüz yirmi kişi istihdam edebileceğimiz bir merkez ofisimiz var. Merkezde de şu an yaklaşık, teşekkür ederim, altmış kişilik bir ekibimiz burada harıl harıl e, projeyi e, büyütmek için çalışıyorlar benimle beraber.
Hayırlısı olsun.
E, kısaca kuruluş hikayesi, mevcut istihdamımız, mağaza sayılarımız bunlardır.
E, Muhammed Bey, şahane bir hikaye. E, pandemi sizde nasıl geçti? E, çok kaygı uyandıran bir durum, böyle bir can sıkıcı bir dönem yaşadık. E, Bella Maison bu pandemi dönemini nasıl geçirdi?
Yani maalesef tabii tüm dünya için çok üzücü bir dönem. Yani pandemide yaşadıklarımız, e, kayıplarımız, e, kendim de Covid'i çok ağır geçirdim bu arada.
Daha çok geçmiş olsun.
E, evet, ailecek gerçekten zor dönemler geçirdik. İşin bu tarafı çok korkunç. E, herkes için, bütün toplum için, bütün dünya için e, üzücü bir e, tarafı var. Fakat e, her şerde bir hayır vardır derler. Yani her zorlukta da bir kolaylık. E, pandemi dönemi ev kategorisine çok işe yaradı. Yani ev kategorisini büyüttü. Çünkü hepimizin evde geçirdiği vakit arttı.
E tabii herkes evden çalıştı.
Evet, evet. Herkesin evden çalıştığı, bizim de e, ofisi terk edemediğimiz bir dönem. Çünkü ev kategorisindeki o talebin artışıyla beraber e, proje geliştirmemiz gerekti, ürün geliştirmemiz gerekti, koleksiyon geliştirmemiz gerekti. E, ev kategori markaları zannediyorum ki şikayetçi değiller. En azından biz Bella Maison olarak pandemiden e, en az şikayetçi olan markalardan bir tanesiyizdir. E, çünkü hem çok yüksek mağaza sayısıyla yakalanmadık pandemiye, e, hem de tam büyüme eğrimizde yakalandık. Ve yakalandığımız dönemdeki en önemli konu bence bizim açımızdan şuydu. Biz e-ticarete çok ciddi kafa yoran bir şirkettik zaten. Çok ciddi anlamda kafa yoran bir markaydık.
E, mağazaların kapanmasıyla birlikte orada aksiyon almaya çok hazırdık. Yani ajanslarımız hazırdı, sitemizin altyapısı hazırdı, içeride ekibimiz hazırdı, kampanya modellerimiz hazırdı, ürün çeşitliliğimiz bir seviyeye gelmişti. Ve pandemide insanların eve kapandığı tarih de çok kritik bir tarih çünkü insanların e, düğün hazırlığı yaptığı bir dönemdi. Yani Mart ayında biz kapandık. E, Mart ayında mağazalarımızı kapatmayla birlikte insanların ihtiyaçlarını nereden karşılayacağını şaşırdığı bir döneme evrildik ve o dönemde e-ticarette ciddi bir başarı elde ettik biz. E, tabii bu hızlı ivme e-ticaretteki e, bunun e, rüzgarı arkamıza aldıktan sonra devam ettirilmesi gereken bir konuydu bu. E, biz de o dönemde hızlı bir şekilde ürün geliştirdik, koleksiyon geliştirdik. Tedarikçilerimizle böyle e, ciddi anlamda omuz omuza yürüttüğümüz bir dönem oldu. Tabii tedarikçi tarafında çok zorlu bir operasyondu. Çünkü e, Covid ile ilgili üreticilerin e, organizasyon sağlaması, personel sağlığını koruması hakikaten zordu. E, fakat ona rağmen böyle on beş yirmi gün bir ay içerisinde e, ürün tedarikleri gerçekleştirebildik ve biz onları hemen e-ticarette satışa açtık. Bu da bizim büyümemize katkı sağladı. E, bu anlamda pandemi Bella Maison'un büyümesine fayda sağladı. İlk soruya da döneceğim buradan. E, az önce size bahsettiğim o semt mağazacıları aslında sektörün en büyük cirolarının döndüğü yer oralar. Yani e, biz markalar olarak kendimizi A V M'lerde olunca e, sektör hakimiyet kurduğumuzu zannediyoruz ama e, öyle, öyle değil.
Ben de öyle zannediyordum ama şu an sizden öğreniyorum.
Yani işin gerçeği herkesin alım gücü o seviyelerde. Çünkü Türkiye'de hala semt mağazaları mahalledeki tanıdıklarına, eşraflarına çok uzun vadelerle, senetlerle vesaire ürün verebiliyorlar. Yani oralarda inanılmaz bir potansiyel var. Fakat pandemi döneminde tabii şunu yaşadık. E, bu mağazaların online satış kanalları yok. Ve pandemide eve kapanmamızla birlikte online'da e, aslında bu pazar payının sadece online'da hazır olan markalara evrilmesi gibi bir şey yaşadık. Dolayısıyla sadece eve kapanma değil, aynı zamanda bu sektördeki var olan semt mağazacılığının da durması online'a ciddi bir müşteri e, akını yarattı. Biz de bundan ciddi anlamda istifade ettiğimizi düşünüyorum. E, zaten bununla birlikte e, e-ticarete yatırım serüvenimiz başladı.
E-ticarete zaten bir yatırım yapacaktınız. Pandemi de bunun ne denir, tuzu biberi oldu mu? Yolu açan şey oldu.
Hızlandırdı, hızlandırdı. Evet.
Peki bir aplikasyon yapmayı planlıyor musunuz Bella Maison?
Şöyle aplikasyon e, bir uygulama her şirket için, her marka için artık olmazsa olmaz. E, projemiz var. iki bin yirmi ikide gerçekleştireceğiz bunu. E, çünkü uygulamayı yapmak çok kolay. Fakat e, biz yaptığımız işi en iyi şekilde yapma gayretinde olan bir markayız. E, ev kategorisi de bu anlamda e-ticarette çok farklı dinamikler barındırıyor. Yani e, bir fashion markası gibi değiliz. Yani sadece giyim ve ayakkabı sattığınız zaman ürünü tanıtmak e, ev kategorisine nispeten daha kolay.
E, bizim kategorilerimizin içerisinde banyonun ayrı bir dinamiği var. Banyo grubunun, yatak odasının ayrı dinamiği var. Sofra grubunun ayrı dinamiği var. Dekorasyonun ayrı dinamiği var. Bütün ürün gruplarının farklı dinamikleri olduğu için e, ürünleri tanıtma, ürünleri müşteriye e, sadece satma odaklı e, bir uygulama yapmayı planlamıyoruz. Yani orada daha böyle ev dikeyinde hem müşteriye fikir veren, hem uzmanlıklar veren e, başka bir dünya yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden iki bin yirmi iki projeksiyonumuz içerisinde. Fakat biz bu dönemde uygulamadan önce altyapı değişikliğine gittik. Yani teknolojimizi tamamen değiştirdik e-ticarette. Şu an çok yeni bir teknolojiye geçtik. Yaklaşık böyle bir yirmi beş gün kadar oldu. Eksiklerimizi harıl harıl tamamlıyoruz. Böyle ürünlerimizi çok daha iyi anlatabildiğimiz, daha büyük fotoğraflar kullanabildiğimiz, kullanıcı deneyimi çok daha iyi olan bir teknoloji altyapısına geçtik. Pandemi döneminde aslında yaptığımız en büyük yatırımlardan bir tanesi de bu oldu.
Siz teknolojiye, web sitesine bir de e, aplikasyona yatırım yapıyorsunuz şu anda ki çok da makul ve mantıklı bir şey.
Çok merak ettim. Evet, evet. Evet.
E, franchise sisteminiz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? E, yatırım bütçesi, mağaza büyüklüğü, yatırımın geri dönüş oranı, zaman süresi nedir acaba?
Şöyle, e, biz Bella Maison olarak e, hali hazırda yurt içi franchise modelimiz modeline sahip değiliz. E, tamamen yurt dışına fokuslanmış durumdayız burada. Benim ekip içerisinde kullandığım bir cümle var. Yani ilk günden beri, Bella Maison'u kurduğum günden beri biz Türkiye Ligi'nde oynayacağız ama asıl hedefimiz Şampiyonlar Ligi. Yani bu markayı Türkiye'den yurt dışında büyüyen bir marka haline, bir global marka haline getirme hayali ilk günden beri vardı. Zaten ismini de e, Türkçe koyma işimizin sebebi biraz da bu. Yani yurt dışında kolay telaffuz edilir e, iki kelimeyle birleştirdik ve güzel ev anlamına geliyor Bella Maison. E, yurt dışı franchise konusu da e, son derece hareketli ve üstünde olduğumuz bir konu. E, hatta ben çok yeni e, bir anlaşma tamamladım. Onu da böyle duyurmuş olayım. E, iki gün önce Fas'ta e, yaklaşık on altı mağazalık bir anlaşma imzaladık. Bella Maison'un beş yıl içerisinde on altı tane mağazası açılacak Fas ülkesinde. E, çok teşekkürler.
Hayırlısı uğurlusu olsun efendim.
E, önümüzdeki dönemlerde de işte Özbekistan'da önümüzdeki hafta bir mağaza açılışımız olacak. E, yurt dışında başka anlaşmalarda hızlı şekilde ilerletiyoruz. E, halihazırda sekiz on tane ülkeyle e, masada anlaşmalarımız var. E, peki neden? Yani tabii hani bu kadar ülke neden Bella Maison'u tercih ediyor? Neden Türkiye'ye geliyorlar? Bir kere biz e, dünyada ev tekstili konusunda en uzman üretici ülkelerden bir tanesiyiz. Elimizde böyle bir silahımız var, böyle bir avantajımız var. E, üretim kapasitesi ve üretim yetkinliğinin olduğu yerde e, bu ürünleri yurt dışına taşımak hali hazırdaki kurlarla oldukça e, uygulanabilir, gerçekleştirilebilir.
Kolay ve uygun.
Kolay demek istemiyorum ama uygulanabilir, gerçekleştirilebilir demek istiyorum ben.
Tabii.
E, bundan dolayı Türkiye'ye yoğun bir talep var ve Türk dünyada konsept ev mağazacılığı çok gelişmiş bir iş modeli değil.
E, Avrupa'da, Amerika'da, birçok dünyada gelişmiş ülkelerde ev kategorisi daha çok departman store'larda büyük bir katta yer teşkil eden bir ürün grubu. Fakat Türkiye'de biz daha çok konsept mağazacılık üzerine geliştirmişiz bu işi. Yani e, var olan bütün markalar saysak Türkiye'de on on iki tane e, marka diyebileceğimiz potansiyelde e, büyük şirketler var. E, dünyada da bunun var olmayışı Türkiye'den konsept mağazacılığı götürme arzusu oluşturdu. E, bu anlamda Bella Maison'da bahtı açıldı yani. Hem ev tekstili konusunda uzman bir ülkeyiz, hem konsept mağazacılığın çok olduğu ülkeyiz. O yüzden özellikle yakın coğrafyadan Türkiye'ye ciddi anlamda e, franchise yatırımcıları geliyor. E, biz de iyi bir ekip kurduk e, burada. E, çok deneyimli bir ekibimiz var. Franchise iş modelimizi çıkardık orada. E, ondan da biraz şöyle bahsedebilirim. E, bizim iş modelimiz tamamen aslında yurt dışındaki partnerlerimizin e, orada Bella Maison'ları Türkiye'deki aynı operasyon şekliyle, aynı iş modeliyle açıp işletebilmesine sağlayacak bir iş modeli geliştirdik. Yani e, yaptığımız organizasyon şu değil, onların dekorasyonunu yapıp işte tabelamızı koyup ürünü gönderip ondan sonra arkamızı dönüp gitmiyoruz. Yani marketing planlarıyla, satış raporlarıyla, kampanya planlarıyla, bütün açılış operasyonlarıyla aslında biz bir ülkeye gittiğimiz zaman e, gövdemizle gidiyoruz. Böyle sadece taşın altına elimizi sokmuyoruz, gövdemizi sokuyoruz. Çünkü bizim için önemli olan konu yurt dışına açılıp mal satmak değil. Ben Bella Maison'un yurt dışında yaşamasını arzu ediyorum. Yani derdimiz mal satmak değil, sürdürülebilir bir ticaret elde etmek orada. Sürdürülebilir bir marka bilinci oluşturmak, bir marka e, aidiyeti ve kültürü oluşturmak tüketicilerle. E, o yüzden böyle gerçekten dedike olduğumuz, işin içerisine girdiğimiz bir franchise iş modelimiz var. Bu yatırım bütçesi tabii metrekareye göre çok değişken bir konu. Yani e, ortalama Bella Maison mağazası yüz elli ila iki yüz elli metrekare bandında oluyor. E, bir mağazanın da yatırım maliyetleri hemen hemen iki yüz bin dolarları buluyor diyebilirim. E, böyle bir e, iş modelimiz var. Keyifli de gidiyor. E, dediğim gibi bu ay çok yoğun seyahatlerim olacak. Umarım böyle e, anlaşmaları hızlı şekilde imzalayıp iki bin yirmi ikide bolca yurt dışı mağazası açılışından fotoğraflar paylaşacağız.
İnşallah, inşallah. Hadi bakalım, hayırlısı uğurlusu olsun.
Teşekkür ederim.
Bütün kategorilerinizde çok güçlü rakipleriniz de mevcut. Bella Maison'u o rakiplerin önünde yer almasını sağlayan sebepler nelerdir? Niçin e, tüketiciler Bella Maison e, markasını tercih etsinler?
Bunun bir birçok sebebi var. Bir kere hani ilk sorumuzda da anlattığım konumlandırma en kritik konulardan bir tanesi. Biz hangi müşteriye hitap edeceğimizi aslında çalıştık. Yani yolda karar vermedik buna ve o çalıştığımız müşteri hedef kitlesinin seveceği bir dünya yaratmaya çalıştık. Ee, ve yarattığımızda da inanıyorum. Bu dünya neydi?
E, bir kere çok renkli bir dünyamız var. Yani biz e, Türkiye'deki var olan markalardan çok daha renkli, çok daha dinamik, enerjik bir e, markayız. Ve bu enerjimizi hem ekibin kendi içerisinden çıkartıyoruz. Yani ekip de böyle, şirketimiz de böyle. Hem de tabii ki beslendiğimiz kaynaklardan alıyoruz. E, bir kere biz bir koleksiyon markasıyız. Yani yıl boyunca aynı ürünü satma telaşında olan, aman e, bu ürün çok tuttu, önümüzdeki beş yılda bu ürünü satalım psikolojisinde ilerleyen bir marka değiliz. Biz yılda iki tane gerçek anlamda bütün ürün gruplarında koleksiyon oluşturuyoruz. Bu çok zor bir iş. E, çok iyi bir tasarım ekibine ihtiyacınız var. E, ev modasını çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Takip ettiğiniz modayı da Türkiye'nin gerçekleriyle örtüştürmeniz gerekiyor. Yani burada ciddi bir e, pazar gözlemi, pazar analizi de ge- gerekiyor. E, bizim Türkiye'deki diğer markalardan temelde ayrıştığımız en önemli konu bu. Biz çok iyi bir koleksiyoneriz. Yani iyi koleksiyon çıkartıyoruz. E, bu da bizi diğer markalardan ayrıştırıyor. Tüketicinin gözünde farklı bir yere konumlandırıyor. Ve yenilikçiyiz. E, markaların cesaret edemediği renklere giriyoruz, modellere giriyoruz, tasarımlara gidiyoruz. Denemekten korkmuyoruz. E, her şeyi deneyimleyerek aslında öğreniyoruz. E, ve çok besleniyoruz. Yani e, alameti farikası aslında bu işin bu. E, böyle oturduğumuz yerden kafamıza fikirler elbette geliyor ama onların realiteyle örtüşmesi çok çok önemli.
Onların altyapısını dolduruyorsunuz yani.
Elbette, elbette.
Ben geçenlerde sizde Van Gogh sofra koleksiyonunu gördüm.
Evet.
Büyük bir Van Gogh hayranı olarak çok da beğendim.
Aynen.
O demin dediğiniz renkli ürünlerden kastınız galiba bu.
Evet, evet, evet.
Peki bu tarz lisanslı ürünler e, kategorisini birazcık büyütmeyi, zenginleştirmeyi planlıyor musunuz? Ben bir Van Gogh hayranı olarak bunu bekliyorum çünkü.
Evet, şöyle çok keyifli bir iş oldu. Yani bir sene falan sürdü, yani ciddi bir emek verdik. O Van Gogh koleksiyonu çıkana kadar çok fazla ürün geliştirdik ama o koleksiyon gerçekten böyle e, epey emek e, sarf ettiğimiz bir koleksiyon oldu. İlk denememizdi bizim. Yani lisanslı ürün çalışması, bir tasarımcının ürününü alıp e, ürünlerimizde yerleştirdiğimiz, yaptığımız ilk çalışmaydı. Çok da keyifli e, geri dönüşler alıyoruz. E, ve hemen bu geri dönüşlerin üstüne önümüzdeki dönemlerde ne yapabiliriz diye kafa yormaya başladık. E, şimdi başka sanatçıların e, çalışmalarını araştırıyoruz. Bella Maison işte başka neler yapabilir? Tekstil gruplarında da denemeyi düşünüyoruz. Çünkü sofra grubuyla denemiş olduk bunu. E, önümüzdeki dönemlerde biraz daha artıracağız herhalde e, bu tarz lisanslı ürünleri, e, çalışmaları. Çünkü keyif aldık. Yani hem de Bella Maison'u çok yakıştırdık. E, e, biz dedim ya, modayı seviyoruz. Yani ev modasını da seviyoruz. Sanatçılardan da ilham alacağımız çok şey var. İkisini böyle Bella Maison'la yan yana getirdiğimiz zaman e, üzerimize şık durdu. Sevdik biz bunu.
Ben, ben de çok sevdim. Devamını bekliyorum açıkçası bir tüketici olarak.
Evet, inşallah.
Ee, Muhammed Bey çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok güzel bir sohbet oldu. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Umarım pandemi hayatımızdan hızlıca çıkar. E, parakendecilerin tamamı böyle huzurla, keyifle hem işlerini yönetirler hem de müşterilerimiz maskesiz, mesafesiz, rahatça mağazalarımızda gezerler. Online alışverişini de tabii ki devam ettirmek koşuluyla. Bu bizim için olmazsa olmaz. E, herkese çok iyi bir yıl sonu diliyorum. iki bin yirmi ikide de umarım e, çok daha güzel bir dönem geçiririz. Ben teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.